Azerbaycan'da Turan Tekstil sergisi düzenleniyor. Türk dünyasından markaları bir çatı altında toplamayı ve işbirliğini geliştirmeyi amaçlayan sergi 2 gün sürecek.
Türk dünyasının ortak markası için harekete geçtiler. Tekstil ve el sanatlarıyla yola başladılar. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Turan Tekstil sergisi ziyarete açıldı. Türk dünyasından firmaları bir araya getirmek ve işbirliklerini geliştirmek amacıyla düzenlenen etkinliğe 100'e yakın firma katıldı.
Sergimizde Azerbaycan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan şirketleri yer alıyor. 100'e yakın markamız yer alıyor sergimizde. Sergimizin ana amacı Türk dünyası markalarını bir çatı altında, bir platform altında birleştirmek ve Türk dünyası markalarının dış pazara açılmasında destek olmaktır. Bu amaçla biz dünya markalarını, dünyaya çıkışlarında onlara destek olabilecek markaları da burada topladık.
İlk kez düzenlenen sergide tekstil, el işi ve hediyelik eşya alanlarında faaliyet gösteren firmalar yer aldı. Sergiye büyük ilgi gösteren Azerbaycanlılar da etkinlikten hayli memnun.
Hər şey həqiqətən də çox gözəldir, çox qəşəng əl işlərimiz var burada.
Milli dəyərlərimizi əks etdirən bir-birindən gözəl əşyalar var. Hamısını çox bəyənərək baxıram səhərdən, çox qəşəngdirlər.
Belə sərgilərin tez-tez keçirilməsi həqiqətən də bizi qürurlandırır. Ən əsası da Turanın adı ilə keçirilməsi daha bir fəxr hissi verir bizə.
Projenin bir sonraki aşamasında yerel ölçekte kalan firmaların uluslararası ticaret sitelerinde yer almasına çalışılacak. Turan sergilerine her yıl Türk devletlerinden bir ev sahipliği yapacak.